Dumura uğramak, dumura uğratmak, dumur etmek ifadelerinde de geçen dumur kelimesinin Arapça kökeninin anlamı nedir? A. Zayıflama. B. Bulanık. C. Şaşırtma. D. Kurşun.
Bildiğim bir soru değil, akıl yürüteceğim. Ama dumuru uğramak, dumuru uğratmak, dumur etmek genelde şaşırdığımızda söylenen şeyler. Ama soruda şimdi 9. soru olunca bu kadar da kolay olmamalı gibi düşünüyorum. O yüzden bir tekrar şıklar üzerinden bir gitmek istiyorum açıkçası. Dumuru uğramak, dumuru uğratmak, dumur etmek. Dumur. Zayıflama, dumur ettim. Dumuru uğratmak. Zayıflama olduğunu düşünmüyorum. A şıkkını kafada şu an eledim. Bulanık. Şimdi şaşırmak yakın olduğu için bulanık da hani net değil de bulanık gibi bir yerden olabilir mi acaba gibi bir düşüncem var şu an. Dumur etmek, dumuru uğratmak. Dumur. Bulanığa uğratmak. Kurşun garip. Dumuru uğramak, dumuru uğratmak, dumur etmek. Dumur etmek. A ve D olduğunu düşünmüyorum. Keşke çift cevap hakkım şu an olsaymış dediğim anlardan bir tanesindeyim. Dumura uğramak. Belki ben yanlış kullanıyorumdur ama hani dumura uğradım genelde benim aklıma gelen, benim kafamda canlanan şey şaşırdım gibi bir yer. O yüzden ben buna cevap vermek istiyorum. C şaşırtma son karar.
Umarım dumura uğramayız.
Sağlık olsun.
Dumura uğradım kelimesinin Arapça kökeninin anlamını aslında soruyor.
Evet.
Bizde de kullanma şekli senin söylediğin birkaç versiyonda hayata geçmiş aslında ama soru Arapça kökeninin anlamını istiyordu.
Evet.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Güzel bir deneyimdi benim için.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Seni 50 bin lirayla uğurluyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.